Şimdi arkadaşlar şöyle bir vatandaşa denk geldik. Bakın tam ibretlik, unutmayalım. Hocam dedi, ben bir günaha düştüm dedi. Ee, işte alkol içiyorum dedi.
Evet.
Hocam sorma dedi, arada bir dedi zinaya gidiyorum dedi. Dedim ki bu arkadaşa, böyle bir günaha düştün, akşam eve gittiğin zaman da otur seccadenin başına, tarif ettim yani acizane. Otur seccadenin başına, canı gönülden şöyle içtenlikle, Ya Rabbi ne olursun tut elimden, bırakayım şu günahı, ne olursun Ya Rabbi özür dilerim. Böyle tövbe et dedim. Hocam yapmam dedi. Niye yapmıyorsun dedim. Böyle yapsam bırakırım dedi. Ya dedim ne güzel, bıraksana işte. Hocam bırakmak istemiyorum ki dedi.
Bırakmayı bırakmayı istiyorum. Evet.
Bırakmak istemiyorum ki dedi arkadaşlar. Yani eksiğimiz olabilir, kuluz, beşeriz. Ama önemli olan inat etmemek. İnadın o günahın peşinde gitmemek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz.
Evet.
Allah muhafaza, o alkolün başında, o zinanın başında ölmek çok kötü olur. Böyle bir ölüm hiç kimse kendine konduramaz. Onun için dikkat etmemiz lazım.